Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. Şu mol kavramı üzerine biraz daha konuşalım istiyorum. Bazı kavramlar çok oturmadı. Burayı kesip videonun başına da atayım. Bir şey olsun, hani flashback olsun. Konuyu bilenler lütfen bu videoyu izlesin. Konuya sıfır olanlar bunu izlemesin. Önce konuyu çalışın. Bu video konuyu çalıştıktan sonra aklınıza takılan noktaların oturması için çekilmiş bir videodur. Bu video biraz daha molün temel kavramlarını oturtmanı sağlayacak. Soru çözmeyeceğiz burada. Hani mol, gram, AKB, tane bunun arasındaki ilişkiyi oturtmanı sağlayacağım. Elimden geldiğince bunun için çabalayacağım. Biraz daha oturursa mol sorularına çok daha rahat bakabilirsin diye düşünüyorum. Şimdi burada 6,02 10 üzeri 23 tane nokta olduğunu düşün. O kadar nokta olamaz. Çok çok büyük. Yani tüm ömür boyu tüm insanlık, şu anki yaşayan dünyadaki tüm nüfus o noktaları yazsa yine o kadar nokta yazamaz. Yani çok çok büyük bir sayı. Bir gün onun da hesabını yaparız. Burada 6,02 10 üzeri 23 tane nokta olduğunu varsay. İşte 6,02 10 üzeri 23 tane çok uzun olduğu için biz bu ifadenin yerine mol kullanıyoruz. 12,04 10 üzeri 23 tane 2 mol, 3 katı 3 mol şeklinde. Yani mol aslında bir şeyin tanesini belirtiyor. Çok sayıda tanesini belirtiyor ama bir deste nasıl 10 tane, bir düzine nasıl 12 tane ise 1 molde 6,02 10 üzeri 23 tane. Yani buradaki noktalardan her biri demir atomu olsaydı bu kadar demir atomu, toplam 1 mol demir atomumuz olacaktı. Buradakilerin her biri bir su molekülü olsaydı 1 mol su molekülü olmuş olacaktı. Yani mol aslında bir şeyin tanesini belirtiyor ama çok çok büyük tanesini belirtiyor. Yani çok fazla sayıda tane var. Mesela ben sana desem ki 1 mol su, buradaki her noktaların su olduğunu varsay. 1 mol su 3 tane atom içerir. Şimdi düşün, 1 mol su derken bu noktaların her biri su. Bunu kastediyorum. Ama içinde sadece 3 tane, sadece şu kadar atom. Bak 1, 2, 3 tane atom olsun istiyorum. Mantıklı mı? Mantıklı mı yani bu kadar çok nokta alıyorsun ve hepsinin toplamında sadece 3 tane nokta var. Olmaz, olmaz. Bunların her birinde 3 tane atom var. Yani bu noktanın her biri 3 tane atomun 3 tane minik noktanın birleşmesiyle oluşmuş. Burada 3 tane nokta, burada 3 tane, burada 3 tane, burada 3 tane. O zaman 6,02 10 üzeri 23 tane su aldığımda 6,02 10 üzeri 23 tanenin 3 katı. Yani 3 mol atom içerir. Mol çok büyüktür. Bak mol çok çok büyük, tane çok çok küçüktür. Önce bunu kafanda kıyasla. 1 mol 3 tane atom içeremez. 1 mol 5 tane atom içeremez. 1 mol ne bileyim 8 tane atom içeremez. Yani bir cümle molle başlayıp taneyle bitiyorsa yanlıştır. 1 mol çok fazla sayıda tanecik içerir. 1 mol su diyorsan her biri 3 tane atom içerdiği için toplam 3 mol atom içerir.
1 mol su 2 mol hidrojen içerir. 1 mol su 1 mol oksijen içerir. Yani birinci unutmayacağın şey mol çok büyük, tane çok küçük ve işin içinde Avogadro sayısı yoksa böyle bir cümlenin doğru olma ihtimali yok. 1 mol 3 tanedir, 5 tanedir, 8 tanedir veya 2 tanesi 0,4 moldür. Mümkün değil. Eğer işin içinde 10 üzeri 23'lü bir sayı yoksa bu cümlenin doğru olma ihtimali yok. Tamam değil mi? Molle tane arasındaki ilişki anlaşıldı. Mol herhangi bir şeyin tanesini belirtiyor ama çok tanesini belirtiyor. İki tanenin, iki maddenin, tane derken iki maddenin molekül sayısını yani tanesini kıyaslamak istiyorsan mol sayısını kıyaslayabilirsin. Okey. Molü büyük olanın tanesi de büyük olur. Bunu söyleyebilirsin ama mol hiçbir zaman tane değildir. Mol çok tanedir. Bir cümle molle başlayıp tane ile bitemez. 1 mol CH4 4 tane hidrojen atomu içerir. Hayır, yanlış. 1 mol CO2 2 tane oksijen atomu içerir. Hayır, yanlış. 1 mol NH3 4 tane atom içerir. Hayır, yanlış. 1 mol NH3'ün her biri 4 tane atom içerir. 1 mol aldığında 4 mol atom. 1 mol aldığında 2 mol oksijen. 1 mol aldığında 4 mol hidrojen içerir. Yani cümlemiz molle başlıyorsa molle bitmek zorunda. Tamam mı? Var mı bir sıkıntı? Tamam. Bir de şu AKB işini biraz daha el atalım. Gelin şu AKB işinin de iyice oturmasını sağlayalım. Arkadaşlar hani dedik ki 6,02 10 üzeri 23 taneye 1 mol diyoruz. Buradaki her noktanın bir tane toplam 6,02 10 üzeri 23 tane nokta olduğunu varsayalım. İşte bu kadar hidrojen aldığında 1 gram geliyor. Yani 6,02 10 üzeri 23 tane H atomu alıyorsun anca 1 gram geliyor. Dolayısıyla bir tane atom ne geliyor? 1 bölü 6,02 10 üzeri 23 gram. Tamam. Na ile kafanı karıştırmayayım şimdilik, yazı yazalım. Yani bir tane atom tahmin edeceğin üzere çok küçük. Bak sayamayacağın kadar çok atom alıyorsun. Ancak 1 gram geliyor. Dolayısıyla bir tane atomun kütlesi çok küçük. İşte AKB burada devreye giriyor. Biz diyoruz ki bu kütle çok küçük bir sayı. Bununla işlem yapamam. Öyle bir kütle birimi kullanayım ki, hani küçük bir atom için tam sayıya gelsin. Küçük atomu niye gramla ifade ediyorum? Ben çok küçük bir şey. Nasıl ki bir uçağın ağırlığını gramla ifade etmiyorum. Hani çok büyük bir şey ve büyük ağırlık birimleriyle ifade ediyorum. Bir geminin ağırlığını gramla ifade etmiyorum. Tonla, gross tonla ifade ediyorum. Atomu niye gramla ifade ediyorum? Çünkü gram çok büyük bir birim. Birim olarak çok büyük. İşte buna çözüm olarak AKB buluyoruz. Hani bak bu kadar hidrojen olsa 1 gram dedik. Bu kadar su olsa 18 gram. Bir tanesi 18 bölü 6 0 2 10 üzeri 23 gram. Yani sen kimin bir tanesinin kütlesini bulmak istersen iste. Bir tane maddenin kütlesi bölü 6,02 10 üzeri 23 gramlı bir şey gelecek. O zaman biz diyoruz ki bir ağırlık birimi kullanalım.
Bunun adı AKB olsun. Atomik kütle birimi, atomlar için kullandığımız kütle birimi ve atomların kütleleri hep bölü 10 üzeri 23 bölü 10 üzeri 23 olunca bu AKB de gramın n'de biri olsun. Yani gramı 6,02 10 üzeri 23'e çarptığımızda AKB'yi çevirsin. Ne oldu bu? 1 bölü 6,02 10 üzeri 23 gram 6,02 10 üzeri 23 ile çarptım 1 AKB. Yani mantık şu. Bu kadar hidrojen 1 gramdı ya. İşte şuradan gelir şöyle bir tane hidrojen atomu alırsın. Bu da 1 AKB gelir. Yani tekrar ediyorum, şöyle küçültüyorum. Bu noktaların toplamı 1 gramda bir tane nokta alırsam 1 AKB gelir. Bu kadar karbon 12 gramsa bir tane nokta aldığında 12 AKB gelir. O zaman 12 çarpı 6,02 10 üzeri 23 AKB 1 mol karbondur. Hidrojen dedik, hidrojen üzerinden gidelim. Her bir hidrojen 1 AKB. O zaman 1 mol hidrojen alırsan 6,02 10 üzeri 23 tane hidrojen almadın mı, o kadar nokta vardı. O zaman 6,02 10 üzeri 23 tane AKB aldığında bu 1 gram gelir. Ben de sana bunu söylemiştim zaten. Herhangi bir şeyin gramını 6,02 10 üzeri 23 ile çarptığında bunu AKB'ye dönüştürmüş olursun. Anlaştık değil mi? Yani AKB atomlar için kullanılan bir kütle birimidir. Büyük maddeler için 1 mol için 3 mol için kullandığında olmaz. Çok çok büyük gelir. 1 mol hidrojen 6,02 10 üzeri 23 AKB gelir. Ama bir tane hidrojen için rahatlıkla kullanabilirsin. O zaman cümleyi biraz daha toparlayacak olursak, kafana oturması için. 1. Burada 6,02 10 üzeri 23 tane atom var. Bu 1 mol. 2 katını alırsan 2 mol, 3 katını alırsan 3 mol. Mol çok büyük. Bir cümle molle başlayıp taneyle bitiyorsa yanlıştır. İşin içinde 10 üzeri 23 yoksa. Soru sana 2-3 birimin 2-3 maddenin niceliğini kıyaslamanı istiyorsa bu niceliklerden mol olan tane olandan her zaman büyüktür 6,02 10 üzeri 23 yoksa içinden. 1 mol X atomuyla 3 tane Y atomu. Bak X ve Y olarak neyi seçersen seç 1 mol çok büyüktür. Çok büyüktür. 1 mol her zaman büyüktür. Mol kullanıyorsan bunun kütlesini gramla bulursun. Yani bu kadar su alırsan 18 gram gelir ama bir tane su diyorsan 18 AKB'dir. Bunun toplamı 18 gramsa bir tanesi 18 bölü n gramdır ki bu da 18 AKB demektir. Herhangi bir şeyin gramını n ile çarparsan AKB'ye çevirmiş olursun. Gram büyük maddeler için, AKB küçük maddeler için geçerli. Bahsedeceğim şey bunlar. Yani molün baştan sona anlatımını yapmayacağım. Molün baştan sona anlatımını kanalda yaptık zaten. Biraz daha bu büyüklük küçüklük ilişkisi gramla AKB arasındaki ilişki otursun istedim. Gramla AKB hakkında bir son bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha aklıma geldi. Onu da söyleyeyim. Sonra bu videoyu kapatalım. Üzerine zaten konu anlatımını çalışmışsınızdır. Çalışmadıysanız konu anlatımını çalışın yapın. Şöyle şuradan şunu seçeyim. Şu yuvarlağı seçeyim. Bak şimdi annem. Gramla AKB'yi iyi kavraman için bir örnek daha vereceğim. Şimdi bu kilogram olsun. Bu 1 kilogram kaşar.
Bunu 1000 eşit parçaya bölersek her bir parçası 1 gram oluyor değil mi? 1000 eşit parçaya böldük. Tamam mı? İşte arkadaşlar akb ne biliyor musun? Bu 1 gram kaşar olsun. Bunu 6,02 10 üzeri 23 eşit parçaya böldüğümüzde akb oluyor. Yani 1 gramın 6,02 10 üzeri 23'te biri olan kütle birimidir akb. Anladın mı? Bir tane hidrojen 1 mol hidrojen 1 gramdı. 6,02 10 üzeri 23'e böldüğümde 1 bölü 6,02 10 üzeri 23 bir tane hidrojen atomu geldi ya. Bu da 1 bölü 6,02 10 üzeri 23 gram, yani 1 akb. Anladın değil mi? O zaman hemen toparlıyorum akb için. Bir tane, 3 tane, 5 tane atom için tam sayıdır. Ama 1 mol için mantıksız sayılar çıkar. Bir maddenin gramının sayısı neyse 5 gram mı? Yanına n koyduğunda akb olur. 5 Na akb eşittir 5 gram demektir. Aynı şeydir. Gramı silip yerine Na akb yazabilirsin. Hatta son olarak bunu yazayım. Gramla Na akb kimyada eş anlamlı kelimelerdir. Molle Na tane de kimyada eş anlamlı kelimelerdir. Birini gördüğün yere diğerini yazabilirsin. Mesela 3 mol su. İçinde 9 mol atom var değil mi? Bak molü sildin, molü sildin. Yerine Na tane yazdın. 9 Na tane atom oldu. Bu kadar. Yine 1 mol su. Bu kadar sudan bahsediyoruz. Bak bu kadar su. 18 gram değil mi? Bu kadar 18 gramsa bir tanesi 18 bölü n gram değil mi? Ben ne dedim? Gram gördüğün yerde gramı silip NAKB yazabilirsin. Bunlar eş anlamlı. Eş anlamlı. Bak bir tanesi 18 akb geldi. Herhalde bu sefer biraz daha oturdu. Umarım kafanı iyice karıştırmamışımdır. Yani şu noktalar biraz daha işine yarıyor gibi geliyor bana. Bunu da görmeni istedim. Konu anlatımında bunlar yok sanırım. Nokta işini kullanmadım. Videonun başında söylemedim ama konuyu bilenler bunu izlesin. Hatta kanalı takip et. Beğen, yorum yap, paylaş ki bu tip içerikleri daha fazla çekebileyim. Seviliyorsun. Kendine iyi bak.